Herkese merhabalar, hoş geldiniz İkizler Burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu 17 Temmuz'da gerçekleşecek olan Yengeç Burcu yeni ayının siz sevgili İkizler Burcu arkadaşlarıma etkisi neymiş kartlarım aracılığıyla anlamaya çalışacağız. Arkadaşlar bu videolarımız daha kısa, hap bir bilgi gibi olacak. Sadece Yengeç yeni ayının etkilerini anlatacağım. Zira ben Temmuz aylık burç yorumunuzu yaptım. Bu videonun altına o linki ekleyeceğim. Burada anlattıklarımı dinleyin. Daha sonra da videonuzun altına eklediğim linkteki aylık burç yorumunuzu da izlerseniz konuyu çok daha net anlayacaksınız. Zira Yengeç yeni ayı Temmuz ayı içerisinde oluyor. Orada illaki o konularla ilgili bilgi de vermişimdir. Evet, bunu anlattıktan sonra tabii her zamanki bu klişeyi de yapalım. Bunu yapmazsak olmuyormuş İkizler Burcu arkadaşlarım. Kanalımıza abone olmayı, pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve beğenilerinizi de eksik etmeyin lütfen. Biz de söylüyoruz yani, ne yapalım. Evet, şimdi İkizler Burcu arkadaşlarım, bu sefer zodyak sıralaması artık yapmıyorum. En fazla beğeni alan videoları böyle beğeni sırasına göre yapıyorum. Şimdi siz 3. sırada olarak geldiniz İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet, Yengeç yeni ayının 17 Temmuz'da gerçekleşecek olan Yengeç yeni ayının İkizler Burcu arkadaşlarıma hangi etkilerle geliyor? İkizler Burcu arkadaşlarımın bu Yengeç yeni ayından nasıl etkileneceğini... Ay, dağıldınız. Dağıldınız mı? Ne yaptınız? Evet, şöyle tekrardan bakalım. 17 Temmuz'da gerçekleşecek olan Yengeç yeni ayının İkizler Burcu arkadaşlarıma etkileri neymiş? Kartlarım aracılığıyla anlamaya niyet ediyorum. En doğru kanaldan en doğru bilgiyi vermeye niyet ediyorum. Evet. Hemen bir farkındalık seçelim. İkizler Burcu arkadaşlarımın bu 17 Temmuz'da gerçekleşecek olan Yengeç yeni ayında nasıl bir farkındalığa ihtiyacı olabilir? İkizler Burcu arkadaşlarım neyi fark etmeli, neyi bilmeli? Neyi fark etsin, neyi bilsin ki bu yeni ayın enerjisini en doğru şekilde yönetebilsin? Peki İkizler Burcu arkadaşlarım hangi gezegen etkisi altında bu Yengeç yeni ayını yaşayacak? Hangi gezegenin etkisiyle gelecek durumlar ve olaylar?
Evet. Peki bir nasihat seçelim. İkizler Burcu arkadaşlarıma bu yeni ayda nasıl bir nasihat verebiliriz? Onların bu yeni ayı en doğru şekilde yönetebilmesi için, bu enerjiyi en doğru şekilde yönetebilmesi için nasıl bir nasihata ihtiyacı var İkizler Burcu arkadaşlarıma? Bir kart daha seçiyorum. İkizler Burcu arkadaşlarımın bu yeni ayın enerjisini en doğru şekilde nasıl yönetebilir? Attı, bunu almayacağım, açık attı. Evet. Evet, evet, evet. İkizler Burcu arkadaşlarım. Şöyle yapalım. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Peki. Bakalım Yengeç yeni ayı İkizler Burcu arkadaşlarıma ne getirecek? Kova burcunun terazi dekanı çıktı İkizler Burcu arkadaşlarım. Bu dönem gündemleriniz ne olabilir? Şu olabilir. Kova biliyorsunuz kolektif alanlarla ilgilidir. İşte gruplarla ilgilidir. Terazi enerjisiyle geldiği için kolektif alanlardaki birebir iletişimde olduğunuz insanlardan bahsediyor olabiliriz İkizler Burcu arkadaşlarım. Kolektif alanlardaki bir grup enerjisini de anlatıyor olabiliriz. Zira kova gruplarla ilgilidir. Yine kolektif alanlardaki o gruplarla, grup enerjisiyle yaptığınız işler varsa, teknoloji alanlarında yaptığınız işler varsa İkizler Burcu arkadaşlarım. İşte bu işler teknolojiyle, kova temalarıyla gelen işler olabilir. Teknolojiyle ilgili işler olabilir. Yine böyle astroloji gibi işler olabilir. Ya da 11. evde işte gruplara anlattığınız bir bilginiz varsa bu tarz bir şey de olabilir. Şimdi konularınız yengeç yanı böyle enerjilerle geliyor. Bakın buradan bir kuş uçmuş, bir haber var sanki. İçinde bulunduğunuz gruplarda ya da içinde bulunduğunuz teknoloji alanlarında bir kısım haberler ulaşabilir size. Bazı haberler alabilirsiniz. Ama bunlar sizde çok güçlü farkındalıklar yaratmış olabilir, yaratacak olabilir. Burada tabii terazi dekanı ile geldiği için ilişkileriniz özellikle gündemde İkizler Burcu arkadaşlarım. Gruplar içerisinde yaşadığınız o bağlantılar, belki bunlar arkadaş çevresi. Çünkü Zodyak'ta 11. ev arkadaşları anlatır. Belki bunlar arkadaş ilişkileriniz. Tabii hayatımızdaki gruplar illa tanımadığımız gruplar olmak zorunda değil. Belki bunlar aile gruplarınızdır. Hani akraba gruplarınızdan bahsediyor da olabiliriz.
Değilse böyle teknoloji alanlarında, işte sosyal medya mecralarında, YouTube gibi, Instagram gibi, işte bir dolu var ya öyle şeyler. <laughs> Oralarda tanıdığınız arkadaş gruplarınızla ilgili ya da ilişkilerinizle ilgili birebir ilişkiyi de anlatabilir. Onlarla ilgili bir durum var. Ani gelişen haberler ve bir adalet, hak, hukuk arama mevzusu var. Bunun dışında tabii kova özgürlük ve bağımsızlıkla ilgilidir. Aranızda bazı ikizler burcu arkadaşlarım gerçekten bazı şeylerden bağımsızlaşma arzusunda olabilir. Özgürleşme ihtiyacı olabilir. İlişkilerden özgürleşmekle ilgili bir durumunuz olabilir. İlişkilerden özgürleştiğiniz ya da özgürleşeceğiniz bir konuyu anlatabilir. Hatta bu tabii yengeç yeni ayı vatan, millet konularını içereceği için yengeç teması bunları içerir. Vatan, millet, aile, kadınlar, duygular, hatta duygusal bir özgürleşme bile yaşayabilirsiniz İkizler Burcu arkadaşlarım. Ama 34 rakam ile geldiği için bunlar birebir iletişimde olduğunuz insanlar olacaktır İkizler Burcu arkadaşlarım. Bunlar arkadaşlarınız olabilir, karınız olabilir, kocanız olabilir, işte evliyseniz, değilseniz işte anneniz babanız olabilir, değilseniz sevgiliniz olabilir, flörtünüz olabilir, neyse bu konularla ilgili bir özgürleşme, bir bağımsızlaşma duygu durumu olabilir. Ama bunlar hep böyle ani gelen haberlerle ilgili olabilir. Yine karşınızda tabii bunu bir kişiye vurursak Yengeç Burcu yeni ayı, Yengeç yeni ayı size işte bir Kova burcu kişisiyle ya da bir Terazi burcu kişisiyle ilgili gündemler getirebilir İkizler Burcu arkadaşlarım. Ve bunlar bazı haberler olabilir. Ve bu haberler hak, hukuk, adalet mevzularını da gündeme getirecek mevzular olabilir. Ani farkındalıklarla oluşacak bir şeydir. Bunu bir kişiye vurursak karşınızda böyle bir kişi olabilir. Bu kişi işte dediğim gibi terazi burcu olabilir, kova burcu olabilir. Değilse bu özellikleri barındırıyor olabilir. Hani nasıl bir kişidir? Özgürlüğüne düşkün, bağımsız, böyle terazi temasıyla bakın çok zarif, zarif, güzel, estetik duran bir kişi olabilir. Akla mantığa önem verir. Uyumlu ve diplomatik bir ilişki biçimini geliştirir. Olumsuz tarafıyla bu kart birileriyle, içinde bulunduğu topluluklarla, içinde bulunduğu gruplarla, içinde bulunduğu teknoloji alanlarında sırf uyumlu olacak diye bazen kendi özgürlüğünü ve bağımsızlığını kısıtlayabilir. Olumsuz tarafıyla, karanlık tarafıyla, aydınlık tarafıyla içinde bulunduğu gruplarda uyumlu bir imaj çizebilir. Estetik yönü gelişmiştir. Kadınsa güzel, estetik, alımlı çalımlı, erkekse yakışıklı, zarif bir erkektir. Öyle söyleyelim. Terazi burcu, İkizler Burcu arkadaşlarım. Peki gündemleriniz böyle bir mevzu var. Ya arkadaş gruplarıyla ilgili, ya sosyal mecralarla ilgili, ya bir kurumla ilgili de olabilir. Bakın 11. ev yine kurumları anlatır. Bir banka kurumu mesela, bir şirket kurumu, bir kurumdan da bahsediyor olabiliriz. Oradaki ilişkilerinizle ilgili ani durumlar, adalet konuları gündeme gelebilir.
Hak, hukuk, mahkeme, hatta burada bir mahkemede olabilir. Hani bir mahkeme kurumu ise bir dava konusu varsa böyle bir şey de olabilir. Peki yorumu genişletelim. Farkındalık kartım size ne diyor? Hayal et dedi. Dedi ki kendinizi o işi yapıyormuş gibi düşlemediğiniz hiçbir şeyi başaramazsınız dedi. Sanki İkizler Burcu arkadaşlarımın bir zor bir meselesi var. 35 rakamıyla geldi. Zor bir meselesi var. Çözülmesi zor. Bu zor mesele bir teknolojiyle ilgili bir mesele olabilir. Gruplarla ilgili bir mesele olabilir. Kolektif alanla ilgili bir mesele olabilir. Yine bir adalet, yani yine gruplarla ilgili, kurumlarla ilgili yaşadığı bir adalet mevzusu olabilir. Hani bu kurum devlet kurumları bile olabilir. İkizler Burcu arkadaşlarım, bir devlet kurumu ile ilgili yaşadığınız bir adalet mevzusu var, bir hak arayışınız var ve burada bir özgürleşme durumunuz var. Bu konuyla ilgili ani bir haber gündeme oturabilir. Ani bir haber gelebilir. Ama neyse, farkındalık kartımız diyor ki buralarla ilgili yapmak istediğiniz, başlatmak istediğiniz bir şey varsa, ya eğer bu bir kurum değilse bir arkadaş grubu, bir teknoloji alanı, hani bir sosyal medya açmak istiyorsunuz ama işte olur mu olmaz mı diye düşünüyorsunuz. Hani bunu da anlatabilir. Belki yapacağınız şeyler işte teknoloji alanlarında Venüsyen işler yapacaksınız terazi dekanıyla. Yani sanatsal işler yapıyorsunuzdur. Sanatsal bir mesele vardır, bir resimdir, müziktir. Ya da hani kozmetik ürünleri satan bir bayan arkadaşım da olabilirsiniz. Hani bunun gibi şeyler, estetik içeren, sanatsal konuları anlatan Venüsyen işler yapıyor ya da yapacak olabilirsiniz. Ve bunları teknoloji alanlarında, sosyal medya alanlarında yapmak istiyor olabilirsiniz. Bu yeni ay size böyle bir konuyla gelebilir. Ve farkındalık kartım diyor ki evet istiyorsunuz ama hani böyle çok kuru bir mantık geliştirmemelisiniz. Çünkü bu kart bunu yapabilir. Hava enerjisidir. Terazi de havadır, kova da havadır. Çok fazla havada kalır. Halbuki yengeç yeni ayı duygularla ilgilidir. Daha yengeç takılması gereken, daha duygusal, daha belki duyguların spiritüel yönünü bile dahil etmesi gereken bir şey olabilir. Bu konuda diyor çok mantık çalıştırırsanız bunu gerçekleştirmeniz sizin için zor olabilir. Ama o şeyi sanki yapmış gibi, o işi yapabilmiş gibi, o işi istediğiniz yerde kendinizi görmüş gibi hayal ederseniz, bunu bir imajinasyon gibi yaparsanız why not diyor yani. Neden olmasın diyor. Olabilir diyor. Fazla böyle kuru bir mantığa girmemelisiniz İkizler Burcu arkadaşlarım. Lütfen kendinizi o işi yapıyormuş gibi düşlemediğiniz hiçbir şeyi başaramazsınız diyor. Bu bir iş meselesi ise konu böyle. Bu bir kariyer işte meselesi böyle, ya bir ilişki meselesi ise bile yine de burada bir hayal etmeniz, idealize etmeniz, bunu olmuş gibi düşlemenizin doğru olduğunu söyleyen bir farkındalık kartım çıktı. Siz İkizler Burcu'sunuz, çok böyle duygusal şeylere sele suya gitmezsiniz ama belki de hayatınızda birazcık daha duygusal ya da spiritüel bakmanız, bir şeylerin olabileceğine dair, hani ona inanmıyorum, şuna inanmıyorum, buna inanmıyorum kafasını yaşayacağınıza bazı şeylerin hayatınızda çok etkili olduğunu görmeniz gereken bir süreçte olabilir İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet. <laughs> Hangi gezegen etkisi altındaymış? Venüs. Evet. Bakın şaşırtıyor mu? Hayır. Kova burcunun terazi dekanı dedik. Venüsyen meseleler var dedik. Şimdi bazı İkizler Burcu arkadaşlarımın gündemi ilişkileri olabilir. Bu yengeç yanıyı böyle bir şey getirebilir. İlişkileriniz değilse mesele, gerçekten kariyer hayatınızda böyle Venüsyen işler yapmak istiyor. Bunu gruplar içerisinde yapmak istiyor. İşte teknoloji alanlarında sevdiğiniz, hoşlandığınız bir hobiniz vardır. Çünkü Venüs hayattan zevk almakla ilgilidir. Hayattan zevk aldığınız bir şey vardır. Bu zevk aldığınız meseleyle ilgili bu teknoloji alanlarında bir şey yapmak istiyorsunuzdur. Ama bu olur mu, olmaz mı? Başarabilir miyim, başaramaz mıyım? Hani böyle bıt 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 sürekli bir zihin varsa farkındalık kartında diyor ki böyle olmamalısınız. Bu konu neyse, bakın çok güzel bir kart çıktı. Bu konu neyse bu konuyu başarabilirsiniz, yapabilirsiniz. Neden olmasın diyebilirsiniz yani İkizler Burcu arkadaşlarım. Eğer dediğim gibi kurumsal mesele ise, hani kurum nedir? Yani kurumsal bir mesele. İşte herhangi bir kurumla ilgili bir yine iş mevzusu varsa ve bu işlerde bir para mevzusu varsa Venüs'ü böyle değerlendirebiliriz. Ve bu para mevzusu bazı ortaklıklara dayanıyorsa, birileriyle işbirliği yapmak gerekiyorsa, Kova'da böyle bir şey vardır çünkü. Bu da neden olmasın bakış açısıyla gidebilirsiniz. Böyle bir enerji çıktı. Gündeminiz Venüsyen konular olacak. Venüsyen konular nedir? Bir para mevzusu olabilir. Bu işe bağlı bir teknoloji belki alanlarında bir mesele olabilir. Bir ilişki mevzusu olabilir. Yine bu bir ilişkilerden özgürleşmekle ilgili, bağımsızlaşmakla ilgili olabilir. Hatta bu kova içinde bulunduğunuz topluluklardır ya. Hani böyle içinde bulunduğunuz topluluklarda kendinizi böyle hayattan zevk almak, hani keyif almak, kendinizi daha hoş hissetmek adına bile olabilir. İkizler Burcu arkadaşlarım. Hani bu kart çünkü çok zariftir. Hani böyle daha güzel görüneyim, daha hoş görüneyim ama işte bazı şeyler nasıl olacak düşüncesindeyseniz bunu yapabilirsiniz. Neden olmasın dedi yani. Ya da bir ilişki meselesi ise evet, bu ilişkiyle ilgili de kuru bir mantıktan ziyade bir şeyleri, o işi gerçekten başarmış gibi, o gerçekten olacakmış gibi düşünürseniz bu neden olmasın diyen bir kart çıktı. Aslında güzel geldi.
İkizler Burcu arkadaşlarıma. Bakalım, detaylandıralım. Şunu alayım önce. Nasihat ne dedi? Evet ama evet burası güzel ama yine de size bir uyarı geldi. İkizler Burcu arkadaşlarım. Şöyle dedi. Kötü söyleme eşine, ağı katar aşına. <laughs> Bu ne demek? Şimdi biz biliyorsunuz bizi en iyi tanıyan insanlar yakınımızdaki insanlardır. Eşimizdir, dostumuzdur, karımızdır, kocamızdır, aile bireyim. Yani yakınımızdaki insanlar bizi çok iyi tanır. Biz o insanlara eğer kötü şeyler söylersek, haklarında olumsuz şeyler söylersek, onlar bizi çok iyi tanıdığı için, İkizler Burcu arkadaşlarım, hani ne derler, ciğerimizi bildiği için bizim bu konumuza hani ağı katar derler, kötü şey katarlar. Yani çorbanıza kötü bir şey katar, öyle düşünün. Sizi en iyi tanıyanlar sizi nereden vuracağını çok iyi bilir diyen bir kart çıktı tedbir olarak. İkizler Burcu arkadaşlarım, özellikle Venüsyen meselelerle ilgili. Belki Venüsyen bir yengeç bir yeni ayı işte Venüsyen meselelerle ilgili içinde bulunduğunuz gruplarla, grup ilişkileriyle olabilir. Ya da teknoloji alanlarında ya da işte bir ilişkiden bağımsızlaşmak, özgürleşmekle ilgili olabilir. Ya da direkt bir kova kişisi ya da bir terazi burcu kişisiyle ilgili olabilir. Şimdi bu kişilerle ilgili diyor ki ya da bu durumlarla ilgili ama konuda hep temelinde Venüsyen meseleler var. Para meselesi olabilir. İlişki meselesi olabilir. Hayattan zevk aldığınız, keyif aldığınız meseleler olabilir. Diyor ki kötü söyleme eşine, ağı katar aşına, tedbirli ol. Seni en iyi tanıyanlara iyi ol. Zira senin en zayıf yanlarını onlar biliyor der bu kart. Kötü söylersen onlar da seni nereden vuracağını çok iyi bilirler diyen bir kart çıktı. İkizler Burcu arkadaşlarım, bir uyarı olarak bunu söylemek durumundayım. Özellikle değerlerinizle ilgili. Bu değerleriniz maddi değerleriniz olabilir, manevi değerleriniz olabilir. Değer konusu kime göre, neye göre? Bu konularla ilgili ya siz bakın böyle teknoloji alanlarında ya da gruplarda böyle işte olumsuz bir şeyler söylüyorsanız ve bu insanlar da sizi tanıyorsa, eğer burada bu tek kişi, eğer bu yani kova yine de tek kişiden bahsetmez ama tek kişi ise bu bir işte böyle özelliklere vakıf bir kişi. Değilse bir gruptan bahsediyoruz. Söylediğiniz, yazdığınız, konuştuğunuz her şey bir gün sizin aleyhinize dönüşebilir. Çünkü burada kötü söyleme eşine, ağı katar aşına dedi. Belki durumlar sizin en iyi her yönünüzü bildikleri için sizin zayıflıklarınızı ve zaaflarınızı bilen insanlar bu konuyla ilgili sizi oradan nereden vuracaklarını iyi biliyormuş diyebilirim. Evet, toparlayamadım anca. <laughs> Peki bakalım bu konu neye evriliyor?
Evet, bu konu bir kadın meselesi olabilir. Bazı sırlar olabilir. İkizler Burcu arkadaşlarım. Bir kadın meselesiyle ilgili bazı sırlar, gizemler, bilinmeyen şeyler olabilir. Bu bilinmeyen şeylerle ilgili meselelerde teknoloji alanlarında bilmiyorum. Çünkü biz bu nasihat size çıktığına göre siz mi bazı sözler sarf ediyorsunuz ya da sarf ettiniz? Ya da gruplar içerisinde diyelim, teknoloji olması da belki arkadaş gruplarınız içerisinde bazı söylemleriniz olduysa belki bir kadın meselesiyle ilgili. Çünkü ne vardı? Venüsyen meseleler vardı. Kadınlarla ilgiliydi, parayla ilgiliydi, aşk ilişkiler, hayattan zevk aldığınız şeylerle ilgiliydi. Şimdi burada yine bir kadın meselesi çıktığı için bu bir ilişki yine de bir kadın meselesi olabilir. Bu sizin anneniz olabilir. Önce öyle söyleyeyim. Daha anne enerjisinde bir şeyden bahsediyorum. Bu sizin anneniz olabilir. Onunla ilgili sırlar, gizemler olabilir. Bu hayatınızdaki kadınlar olabilir. Erkekseniz karınız olabilir. Kadınsanız yine bir kadın meselesiyle ilgili bir bilmediğiniz bazı sırlar olabilir. Ya da bildiğiniz ama neyse bu konu sizin ağzınızdan çıkan şeylerden dolayı size geri dönüşü olan şeyler olabilir. Önce bunu söylemem lazım İkizler Burcu arkadaşlarım. Yine de ne derler, ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun diyeyim ben size yine de tedbir olarak. Çünkü bu biraz tedbirli olmanız. Çünkü burada bir sıkıntı çıkabilir dedi. Belirsiz bir hani idealize edilmiş bir, hani bu kova tabii 11. ev idealleri de anlatır. İdealize edilmiş bir ilişki meselesi varsa, bir iş meselesi varsa bu konuyla ilgili bazı şeyler belirsiz olabilir. Belki de bu yengeç yeni ayı o belirsiz olan mevzularla ilgili biraz netleşme sağlayabilir. Bazı gizli konuları açığa çıkartabilir. Böyle yüzeysel bilgiyi çok böyle kabullenen bir tarafta kalıyor olabilirsiniz. Dedik ki böyle hava hava. Yani böyle çok derin bilgileri çok kabullenmeyen bir tarafta kalabilirsiniz. Bu onun karanlık tarafını temsil eder. Fazla gurur, fazla övünmek, abartılmış bir gurur durumları olabilir. Kibir gibi, hani caka satma gibi, güç gösterisi yapma gibi durumlarınız olabilir. Bu duygulardan dolayı böyle farklı söylemler yapıyor iseniz tam da bu yüzden bu kart çıkmış olabilir. Kötü söyleme eşine, ağı kadar aşına. O kişiler sizin etrafınızdaki olan kişiler, yakınlarınızdaki olan kişiler kimse onlar sizi sizin her yönünüzü bildiği için nereden vuracağını iyi bilir dedi. Bu konuda tedbirli olmalısınız dedi. İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet, sizin için de söyleyeceklerim bu kadar.
Konularınızı toparlayayım. Bir grup ilişkisi olabilir. İdealize edilmiş bir ilişki biçimi olabilir. Ya da ilişkilerden özgürleşmekle ilgili bir şey olabilir. Bu hayal et diyen, why not diyen bir kart da çıktı. İlişkilerle ilgili, parayla ilgili, kadınlarla ilgili bir mesele var. Ama bunun altında yine bilinmeyen gizli sırlı durumlar var. Tam da bu bilinmeyen gizli sırlı durumlar yüzünden ağzınızdan çıkan sözlere ya da kelimelere dikkat edin İkizler Burcu arkadaşlarım. Sonra karşınızdaki eğer kişi ise bu kişiler, değilse bu gruplar ya da bir kolektif alan ya da bir teknoloji meselesinde ya da bir kurum meselesinde ağzınızdan çıkan cümleler, konuşmalar size geri dönebilir ve ters tepebilir. Bu böyle bir adalet, hatta bir kısım ikizler için bir mahkeme konusu bile gündeme gelebilir. Bir adalet konusu gündeme gelebilir. Bakın yengeç neyle ilgiliydi? Aile, vatan, yuva, devlet konularını bile anlatabilir. Yine bir kısım ikizler için de diyebilirim ki bir mahkeme bile gündeme gelebilir. Burada da bir uyarı olarak söyleyeyim ben. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım. Şimdi buradan bilgiyi aldınız. Burayı daha derin algılamak için lütfen videonun altına ekleyeceğim linkten aylık burç yorumunuzu izleyin. Bu iki videoda toparlarsanız, sentezlerseniz kafanızda konunun ne olduğunu, nereye gideceğini çok daha iyi anlarsınız diyen bir kart çıktı. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yine de kanalımıza abone olmayı, pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beğenilerinizi de eksik etmeyin. Görüşürüz.